Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda e, ne paylaşmıştık? Gusül abdesti hangi şartlarda gusül abdesti alması, hani almamız gerektiğini, hangi şartlarda, hangi durumlarda almamamız gerektiğini bir video hazırlamıştık. Bunu izlediyseniz, izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de ikinci videomuzu olarak çekiyorum. Bunu çekmemin amacı, geçenlerde birkaç yerde video izledim. Gerçekten gençlerimiz, hatta orta yaşta olanlar bile gusül abdestinin farzını bilmiyor. Nasıl alınacağını da bilmiyor. Bir Müslüman olarak bunları bilmemiz gerek. İşte bugünkü videomuzun konusu gusül abdestinin farzları ve nasıl alınacağımız. Hem sünnet olarak hem farz olarak size anlatacağım. Bu anlatacaklarımız Hanefi mezhebine göre gusül abdesti, yani halk dilinde boy abdesti nasıl alınır? Şimdi e, gusül abdestin farzları üçtür arkadaşlar. Birincisi ağıza dolu dolu su vermek. Burna dolu dolu su vermek üçer defa, bütün bedeni yıkamak. Bu farz. Kuru yer kalmayana kadar bütün vücudumuzu yıkamak. Şimdi bu anlattığı üç şey guslün farzları, yani boy abdestin farzları. Ağzımıza üç defa dolu dolu su vereceğiz. Burnumuza, burnumuzu su çektiğimiz zaman yakana kadar burnumuzu üç defa su vereceğiz. Sonra bütün bedeni yıkayacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sünnet olarak yapacağız arkadaşlar. Guslün sünnetleri niyet etmek, besmele çekmek, önce avret mahallini yıkamak, önce başına, sonra sağ, daha sonra sol omzuna üçer defa su dökmek ve her defasında vücudu ovmak. Avret mahallini örtülü tutmak, yani çıplak girmemek arkadaşlar. Banyoya çıplak girmemek. Gusül abdesti nasıl alınır? Sünnet üzere gusül abdesti şöyle alınır. Gusle niyet edilir. Zaten her şeyde ilk önce niyet önemlidir arkadaşlar. Önce niyet edeceğiz. Niyet edeceğiz. Allah'a şöyle deriz. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. Eller yıkanır. Temiz olsalar dahi ön ve arka avret yerleri yıkanır. Besmele çekilip tam bir namaz abdesti gibi ilk önce bir namaz alınır. Yani bunu yaparken arkadaşlar kıbleye doğru önü veya arkanızı dönmeyin.
Doğu, hani doğulu batılı dönün. Yalnız ayakları altında su toplanıyorsa ayaklar en sonunda yıkanır. Bu abdesti alırken ağıza ve burna su bolca çekilir. Çünkü bu yıkama ile gusüldeki farz olan ağız ve burna su vermek de yerine gelmiş olur. Başa üç defa su dökülür ve her döküşte ovulur. Yani e, kuru yer kalmayacak kadar, böyle iğne deliği kadar kuru yer kalmayacak kadar ovarak her defasında ovacaksınız. Bu esnada sakal, bıyık ve saç altına suya ulaştırmak lazım gelir. Sağ omuza üç defa su dökülür ve her döküşte vücut tekrar ovulur. Sol omuza üç defa su dökülür ve her döküşte vücut ovulur. Vücut göbek çukuru dahil hiç kuru yer kalmayacak şekilde ovularak yıkanır. Yani göbeğimizin o boşluk olan yerine, içeride olan yerine parmağımızla böyle içine su girmesine yapmamız lazım. Gusül abdesti ve kaplama diş meselesi bazı kimselerin kaplama veya dolgu dişi olanların gusüllerinin caiz olmadığını ve böylelerinin cünüplükten kurtulamayacaklarını söylediklerine böylece hani şahit oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu açığı getireceğiz, açıklık getireceğiz. Hanefi mezhebine göre gusülde ağız ve burun bedenin dış kısmı kabul edilmediğinden yıkanması farzdır. Şafii mezhebine göre ise sünnettir. Gusledecek kimsenin ağzındaki dişler kaplatılmış veya doldurulmuşsa kaplanan ve doldurulan dişin kaplama ve dolgunun dışının yıkanması, yıkanmasıyla gusül tamam olur. Yani gusül caiz olur, gusül abdesti almış olur. Ancak dişler sabit değil de çıkarılabilecek şekilde ise, yani takma diş ise çıkarılması icap eder. Yani dişlerimizi çıkarıp ondan sonra ağzımızı su çekmek arkadaşlar. Buna böyle yapın. Bu husus yara ve sargı üzerine meshin caiz olduğu gibidir. Yani eğer kolunuz sarılıysa veya e, kırılmışsa, böyle alçılıysa gibi durumlarda üzerine mest edip yine gusül caiz olur. Çünkü o sargıya e, gusül abdestliyken e, yaptırdınız. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden onu üzerine mesedip gönül rahatlığıyla gusül edebilirsiniz arkadaşlar. Boy abdestinizi alabilirsiniz. Yaranın üzerindeki sargıyı söküp altına yıkamak mecburiyeti olmadığı gibi Diş içinde hüküm aynıdır. Kaza abdestte yüzü yıkamak farz olduğu halde sakalı sık olan kimsenin sadece sakalın üzerine yıkamasının kafi geldiği ve sakalının diplerini yıkamak mecburiyeti olmadığı gibi kaplanmış dişi söküp veya söktürüp altına yıkamak icap etmez. Yani oradaki dişinizi, damağınızı sabit bir diş var, onu yaptırdınız, onu söküp de yıkamaya gerek yok. Ama o diş de vücudunuzdan bir şey olmuş oluyor. Bir de vücudunuzun dış yüzü olmadığından bu da dişte zaruret olduğu için bu böyledir arkadaşlar. Bu arada vücutta iğne ucu kadar kuru yer kalmamasına itina gösterilir. En sonunda da kirli suların döküldüğü yere basan ayaklar son olarak tekrar yıkanıp çıkılır. Guslün her iki halinde şart ve farz olanı ağız ve burun içi ile bedenin tamamında kuru yer kalmamasıdır. Bu yapıldıktan sonra gusül yerine getirilmiş, manevi ve maddi temizliğe kavuşulmuş olunur. Şimdi evli arkadaşlara söylüyorum, çıplak girmeyeceksiniz. Eşinizle beraber gusül alırken eşinizle beraber banyoda olmayın arkadaşlar. Böylece böylesi daha iyidir, daha güzeldir. O yüzden kıbleye karşı önünüzü arkanızı kıbleye karşı dönüp de gusül abdesti almayın. Doğulu batılı dönün, öyle alın arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadar çıplak girmeyin. Gusül alırken çıplak avret yerlerinizi örtmenizde e, fayda vardır. Çünkü bu sünnettir. O yüzden eşinizle tekrar girip de banyoda ikiniz birden gusül abdesti alınması caiz değildir. O yüzden yalnız girerek gusül abdestiniz, abdestini alabilirsiniz. Şimdi bunun önemi nedir arkadaşlar? Çünkü gusül abdesti Allah'ın emridir. Aynı Peygamber Efendimizin sünneti, Peygamber Efendimiz nasıl aldıysa biz de o şekilde al, almamız büyük sevaplardandır. Gusülsüz gezmek büyük günahlardandır. Hatta rivayetlerde büyükler demişler ki gusülsüz gezenin, yani halk dilinde cenabet gezenin bastığı yerler inler diye söylemişler. Ee, Yüce Allah bize Kur'an-ı Kerim'de ne buyurdu? Cennetine, Rabbimizin cennetine temiz olanlar girecek. Çünkü biz annemizden temiz olarak doğduk. Rabbimiz de bize temiz olarak Allah'ın huzuruna gelmemizi istiyor. Bize zorluk çıkarmak istemiyor. O yüzden Böylece öğrenelim, öğretelim, çocuklarımızı öğretelim. Gusül abdesti almasını öğretelim, namaz abdesti almasını öğretelim, manevi temizlik yapalım arkadaşlar. Bir de maddi temizlik vardır. İşte temizlenenler cennete girecek ya. İşte maddi temizlikte zekat, fitri, sadaka gibi, mal, mülk, öşür gibi temizliktir. Malın mülkünü temizlenmesidir, paranın temizlenmesidir. İşte bu kişiler Allah'ın izniyle sorgusuz, sualsiz cennete girecek olan kişilerdir. Çünkü tertemiz gideceğiz. Tertemiz dünyaya geldiğimiz gibi Rabbimiz de tertemiz mahkeme-i kübraya, mahşer alanına tertemiz gelmemizi istiyor. O yüzden Rabbimizin emrettiklerini yerine getirelim. En güzel şekilde İslam'a yaşamaya çalışalım, yaşatmaya çalışalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.